Evet sevgili 7. sınıf öğrencileri, bugünkü videomuzun konu başlığı doğruda açılar. Doğruda açılar geometrinin en önemli konularından bir tanesi. Aslında biz 5. 6. sınıftan beri bu konuyu işliyorduk. Şimdi 7. sınıfta da devam edeceğiz. Ben bu videomu iki bölümde işleyeceğim. Birinci bölümde açıortay, komşu açı, eş açıları belirten bir video olacak. İkinci videomda ise 7. sınıf konusunu kaplayan doğruda açılarda paralel doğruların yaptığı açılar, yöndeş açı, iç ters açı, dış ters açı, ters açı, bunlardan bahsedeceğiz. Birinci bölümdeki konularımızla başlayalım. Şimdi ilk anlatacağımız şey bir açıya eş bir açı nasıl çizilir bunu göstermek. Bir açıya eş bir başka açı çizmek için açının ölçüsü ile eşit bir açı çizmek yeterlidir. Eğer eş bir açı kareli veya noktalı bir zeminde çizilmek isteniyorsa, kareli veya noktalı zeminde kareler, noktalar veya iki nokta arası boşluklar sayılarak bir açıya eş olan başka bir açı çizebiliriz. Mesela örnek vermek gerekirse buraya baktığımızda O, B, O, A açısını görüyorsunuz. Bakın şimdi buna eş bir tane başka açı çizelim. Şuraya K noktası diyelim. Şimdi bakın şu ışın buraya bir birime 3 birim uzaklıkta. O zaman bir birime 3 birim uzaklıkta şuradan geçecek. Diğeri ise 2 birime 3 birim uzaklıkta. Bakın 2 birime 3 birim uzaklıkta buradan geçecek. Bu şekilde ben bunları birleştirdiğim zaman bakın buna eş bir tane açı çizmiş oluyorum. Diğer örneğimize baktığımız zaman MLK açısına da eş bir açı çizmemizi istiyorsa yine aynı şekilde bakın L'ye mesela burası O olsun. Şimdi bakın M noktası 2'ye 2. O zaman hemen 2'ye 2. Şurada bir nokta alacağız. Burası ise 2'ye 1. Bakın 2'ye 1. Burası da diğer noktamız olacak. Ve bunu bu şekilde birleştirdiğimiz zaman mesela bu da A ve B olsun. Bu şekilde eş iki tane açı çizmiş olacağız.
Diğer bir tanımımız ise komşu açı. Komşu açı ortak bir kenar ve ortak bir köşesi olan açılara biz komşu açılar adını veriyoruz. Bakın örneğimize COB açısını OA ışını bölmüş. O zaman şurayı harflendirelim. Mesela burası A açısı olsun. Şurası da B açısı olsun. İşte ikisinde de bu iki açıda da bakın OA ortak bir kenar, O ise ortak bir köşe. O zaman biz burada COA açısı olan A açısıyla AOB açısı olan B açısına komşu açılar diyebiliriz. Yani A ile B açısı burada komşu açılardır. Gelelim bunlarla ilgili bakın örneklere. Bu örneğimizde mesela bir tane açı vermişler. Yukarıdaki şekilde ortak köşeyi yazınız diyor. Bakın ortak köşemiz B. O zaman buraya B yazıyoruz. Ortak kenarı yazınız demiş. Bakın ortak kenar BC ışını. O zaman buraya BC olarak yazıyoruz. Komşu açıları yazınız demiş. A, B, C açısı ile A, B, C açısı ile C, B, D açısını burada ortak açı olarak ifade edebiliriz. Gelelim bir başka tanımımıza. Bu da açıortay. Açıortay komşu açıların ortak kenarı açıyı iki eşit parçaya bölüyorsa bu ortak kenar ya da ortak ışın veya doğru açıortay olarak adlandırılır. En çok çıkan karşımıza geometride en çok çıkan konulardan bir tanesidir açıortay. Bakın K, L, N açısını LM ışını 10'ar derece olacak şekilde ortadan ikiye bölmüş. O halde burada biz LM ışınına açıortaydır diyebiliyoruz. Geçelim örneklere. Mesela aşağıdaki açıya komşu olan eş bir açı çizerek açı ortayı belirleyiniz demiş. Mesela burada ben burası 35 derece ise 35 derece olacak şekilde ya şuradan bir tane ışın çizebilirim. Bakın bunu bu şekilde gösterelim. 35. Şuraya da T diyelim. Veya diğer taraftan bakın bir 35'lik çizip Buraya da K diyelim. İkisinden birini kullanabiliriz. Hem komşu hem de açıortay yapmış oluyoruz. Geldik buna, aşağıdaki ABC'ye eş olan KBA'yı çizip elde edilen KBC'nin ölçüsünü bulunuz demiş. Önce açıortayı çizelim. Bakın bura 18 ise 18 derecelik şuradan KBA'yı çizdim. O zaman burası da 18. Şimdi bize KBC'yi soruyor. O zaman 18 artı 18 eşittir 36 derece olmuş oluyor. Açıortay da burada BA ışını olmuş oluyor. Bir başka soru. Ama önce bir notumuz var burada. Bir açı açıortayı çizerken ortak kenarın dış kenarlara olan uzaklıklarına eşit olması gerekir. Bakın aşağıdaki açıların açıortaylarını çiziniz demiş mesela. Buraya baktığımızda açıortayını çizeceğim. Bakın tam köşelere denk gelecek şekilde bakın şu şekilde çizebilirim. Buraya da bir harf vermek gerekirse bu şekilde olur. Burada ise bakın tam ortadan C deyip bu şekilde açıortaylarını çizebiliriz. Aşağıdaki açıların açıortaylarını çizip elde edilen açıları yazınız diyor. Burada da bakın açı ölçerle de çizilebilir aslında bu. Bakın ortadan ikiye bölecek şekilde şu şekilde D dediğimiz zaman burası 65, burası 65 derece olmuş oluyor. Diğerine bakalım. 80 ortadan ikiye bölecek şekilde bir L, ML ışını çiziyorum. O zaman burası 40 derece, burası 40 derece olmuş oluyor. Demek ki açıortay açıyı ortadan ikiye bölen ışına verilen isim olmuş oluyor. Evet bakın denklemle alakalı bir soru. Yandaki ABC üçgeninin açısı 110 derecedir. BD açıortay olduğuna göre x'in kaç derece olduğunu hesaplayınız diyor. Şimdi ABC dediği komple açı 110 derece. O zaman önce 110'u 2'ye bölerek her bir açının 55 derece olduğunu önce buluyoruz. Bakın burada 55, burada 55. X artı 20 o zaman 55 dereceye eşit. Buradan x'i yalnız bırakırsak 55 eksi 20 x eşittir 35 derece olmuş oluyor.
Gelelim bir başka örneğimize. Bu örnekte çocuklar çok çıkar test kitaplarında. Bakın yandaki D doğrusu üzerine çizilen BOD'nin açıortayı OC, BOE'nin açıortayı da OA'dır. Buna göre AOC'yi hesaplayınız. Şimdi bu tarz sorularda da harf vermenizi tavsiye ederim. Bakın buraya A dersem burası da A. Buraya B dersem burası da B. O zaman 2 tane A, 2 tane B 6. sınıfta görmüştük. Komşu bütünler açı yani 180 derece olmak zorunda. Her tarafı 2'ye böldüğümüzde A artı B açısının 90 derece olduğunu söyleyebiliriz. Bizden istenen yerde bakın AOC. AOC açısı bakın şöyle yeşil kalemle çizdiğim yer yani A ile B'nin toplamı. A ile B'nin toplamını 90 bulduğumuza göre bu sorunun cevabını da 90 bulmuş oluyoruz. Bir başka örnekte de yandaki ABC açısında BO açıortaydır. Buna göre ABC açısını bulunuz şeklinde bir soru var. Burada da bakın arkadaşlar, madem BO açıortay, o zaman bu iki açının birbirine eşit olması gerekiyor. Yani 2x eksi 10 x artı 30 dereceye eşit olmak zorunda. Denklem çözümünü yapıyoruz. X'i bu tarafa eksi olarak alıyoruz. Eksi 10'u bu tarafa artı 10 olarak alıyoruz. Buradan x eşittir 40 derece olarak buluyoruz. Tabi bize ABC açısını soruyor. Yani tüm açıyı soruyor. Şimdi x'e 40 verdiğimizde burası 70 derece oluyorsa burası da 70 derece oluyor. O zaman ABC açısı 70 artı 70'ten 140 derece olmuş oluyor. Gelelim bir başka örneğimize. Aşağıdaki şekilde D doğrusu üzerine çizilen ABC'nin açıortayı BD'dir. Bakın dikkat edin. ABC açısının açıortayı BD. O zaman ben şuralara ikisine de X diyebilirim. Çünkü açıortaymış BD. Buna göre DBC açısı kaç derecedir? Bakın burada da bu 4 açı komşu bütünler açı ya da bütünler açı dediğimiz 180 dereceye eşit. O halde hemen 2x artı 50 Eşittir 180'den 2x eşittir 130. Her iki tarafı 2'ye böldüğümde x'in açısını 65 derece olarak bulabilirim. O zaman burası 65, burası 65. Bize nereyi soruyor? DBC açısını, yani 65'i soruyor. O zaman bu sorunun cevabı 65 derece olarak bulunur. Gelelim bir başka örneğimize. Bakın burada da açıortayları belirtmiş. X'i bulunuz diyor. Hemen bakalım. Şimdi burası 25 ise madem OD açıortay, 2x artı 1'in de 25 olması gerekiyor. O zaman hemen denklemimizi oluşturuyoruz. 25 ise 2x eşittir artı 1 buraya eksi 1 olarak geçer. 2x eşittir 24. Buradan x eşittir 12 olarak bulabiliriz. Diğer örneğimize bakalım. Bunlar da yine BK açıortaymış. O zaman bu iki ifade açı birbirine eşit olmak zorunda. Bakın 2x artı 20. X'i bu tarafa alıyorum 2x'in yanına. Artı 20'yi bu tarafa 50'nin yanına alıyorum. O zaman buradan x eşittir 30 olmuş oluyor. Gelelim bir başka iki soruya. Aşağıdaki şekillerde verilen açıları kullanarak verilmeyen açıları bulunuz. Bakalım şimdi. Bakın buranın 30 olduğunu vermiş. Şuralar açıortay. Buralara xx diyebilirsiniz. Hemen denklemimizi oluşturuyoruz. 2x artı 30 180. Buradan 2x eşittir artı 30 buraya eksi 30 olarak geçer. 150. X eşittir 75. Ama bize x'i mi soruyor bakalım. B, O, D. Bakın B, O, D. Yani x'i soruyor. O zaman buranın cevabı 75 derece olarak bulunur. Bir başka sorunda ise AOB açısını 50 olarak vermiş. Bakın burası 50 dereceymiş. O zaman açıortay olduğuna göre burası da 50 derecedir. Bize DOC açısını soruyor. Buralara XX diyebiliriz. Yine 50 ile 50'yi toplayıp 100, 180'den mesela denklemsiz de yapabilirsiniz bunu. Çıkardım 80. 2x 80 ise o zaman buradan x eşittir 40 olur. Bize zaten DOC'yi yani x'i soruyor. O zaman aradığımız cevap 40 derece olmuş olur. Geçelim bir başka örneğe. Bakın burada da Yanda verilen şeklin hangisine eşit olduğunu soruyor. Hemen burada işte kareli zemin olduğu için B'den A'ya olan uzaklığı bakın bulacağız. 1 birime 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1'e 6. C'den B'ye olan ise bakın onu da farklı kalemle yapalım. 3'e 1, 2, 3, 4, 5. 3'e 5. Şimdi şıklarda bakıyoruz. 1'e 6 olacak. 3'e de 5 olacak. Bakın bu çok uzak. 1'e 6 da değil. Bakın K 1'e, şurası 1'e 1, 2, 3, 4, 5, 6 sağlıyor. 3'e 5'i sağlıyor mu? 1, 2, 3'e 1, 2, 3, 4, 5'i sağlıyor. O zaman aradığımız cevap B şıkkı olmuş oluyor. Gelelim bir başka örneğe. Aşağıdaki KLM'ye eş olan bir komşu açı çizilecektir diyor. Buna göre yukarıdaki ifadelerden hangisi veya hangileri doğrudur şeklinde bir soru. Bakalım şimdi çizilen eş komşu açı ALK ise, ALK dediğine göre bakın şuradan şöyle ALK olması için bakın çizdim. O zaman burada 35 derece. ALM 70 derecedir diyor. Doğru. Bakın bir numara doğru. 2'ye bakalım. Açıortay LM de olabilir diyor. LK da olabilir. Mesela bu yeşile göre açıortay LK. LM nasıl olur? Buradan çizersek de LM bakın ortada olur. Burası 35 derece. O zaman bu da doğru. Çizilen komşu açının köşesi K noktasıdır. Yanlış. Köşe her zaman burada L noktası olacak. O zaman 2 numara yanlış. 3'e 3 numara yanlış. O zaman aradığımız cevap 1 ve 2 olmalı. Geldik bu soruya. OK'nin açıortay olduğunu söylüyor. O zaman bu iki ifade birbirine eşit olmak zorunda. Hemen denklemimi oluşturuyorum. X artı 50. X'i bu tarafa eksi olarak atıyorum. Eksi 20'yi bu tarafa artı 20 olarak atıyorum. 2x eşittir 70'ten x eşittir 35 cevabına ulaşmış oluyoruz. Evet. Bakın bayağı bol bol örnek yaptık. Çünkü açıortaylar önemli bir konu. Es geçilmesin. Çok çıkacak karşımıza her yerde. Bütün geometrik sorularda karşımıza çıkabilir. Aşağıdaki DEF açısına EK açıortayı çiziliyor demiş. Bakın daha çizili değil. Buna göre KEF kaç derecedir? Biz çizelim hemen bir açıortay.
Bakın E, K olacakmış. Tamam, çizdik. Bize KEF'yi soruyor. Bakın K, E, F. Yani bunun yarısını. O zaman 76'yı 2'ye bölüyoruz. Bu sorumuzun cevabı 38, 38 olmuş oluyor. Yani aradığımız cevap B şıkkı. Geçelim bir başka soruya. Burada da KL açıortaymış. X kaç derecedir diyor. Burası 32 ise buranın da 32 olması lazım. O halde 2x eksi 10 eşittir 32. Eksi 10 buraya artı 10 diye geçer. 2x eşittir 42. O zaman buradan x eşittir 21 cevabına ulaşabiliriz.